Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu video çok seveceğiniz bir içerik. Neyse o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim bir saçım var. E, iki tane böyle at kuyruğu gibi, yani iki tane e, yandan bir saçım var. Ve siz bu saçın bedava alınmanı çok istediğinizi söylediniz. Ve ben de bugün size bedava alınmanı söyleyeceğim. O zaman videomuza geçelim. Bu bir bug ya da hile değildir. Bu tamamen paketine sahip olacaksınız. Yani paketi sizde olacak. Ve ömür boyu kullanabileceğiniz bir şey olacak. Bu bir bug ya da hile değildir. Bilginiz olsun. Tamamen orijinal. O zaman geçelim. Hiç para ödemeden alacaksınız. Neyse uzatmadan geçelim. Öncelikle saçımı göstereyim. Saçımı çok seviyorsunuz ve benden saçımı istiyorsunuz. Ve bende bu paket olduğu için e, şu anda göremiyorsunuz. Ben sadece ben bunu almamışım, o kadar. Ama arkadaşlar ben size bugün bunun bedava alımını göstereceğim. O zaman videomuza geçelim. Ben de o paket olduğu için yeni bir hesap açacağım arkadaşlar. Ama ki arkadaşlar bu video beş bin izlenmeyi geçmezse ve bu videodan çok fazla abone gelmezse e, size vereceğim, yani size yaptıracağım bu saç e, iptal olur arkadaşlar. Zaten videonun sonlarına doğru ne yaptır, ne yapmaya çalıştığımı anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar sizlere paketi göstereyim öncelikle. Şuraya girdim, yeni bir hesaptayım. Ve paketimiz. <clears throat> Paketim arkadaşlar burada. E, pardon yanlış şeyi aldık, çok özür dilerim. E, paketim arkadaşlar tam olarak burada. Ve ben size bunu satın alacağım. Ama ki arkadaşlar bunun şartları da var. Neyse o zaman ben hesabıma geri döneyim. Arkadaşlar bu bir satın alacağım, e, size satın alacağım bir şey olduğu için elbette ki çekilişimizin şartları biraz zor olacak. Evet arkadaşlar o zaman geçelim. Bir kişiye vereceğim ama hak eden kişi, yüz artı yorumu olan bir kişiye. Ben kendim seçeceğim yüz artı yorumu olan kişileri. Olmayan kişiler kendi bilirler, kazanamazlar, e, alamazlar, boşuna denemesinler şansını. Zaten profil fotoğrafına tıkladığında görebilirsiniz. Arkadaşlar profil fotoğrafına tıklıyorsunuz. Altında yüz artı yorum ya da ne bileyim kanalımda elli beş beğeni falan yazıyor. Ve e, arkadaşlar yirmi videomu beğenmeniz gerekiyor. yirmi videoma like atmanız gerekiyor ve zaten orada gözüküyor. Neyse arkadaşlar bir de kanalıma abone olmanız gerekiyor. Eğer bu videodan çok abone gelmezse e, bu çekiliş iptal olacak. O arkadaşlar siz bilirsiniz. Yani çekilişin iptal olmasını istemiyorsanız şartları yapmak zorundasınız. Yani arkadaşlar beni başka telefonlardan da takip edebilirsiniz. Çünkü ben buna para yatıracağım ve yani para yatıracağım için de e, arkadaşlar çekiliş e, tam olmalı yani.
Ee, şöyle arkadaşlar abone olmalısınız ve bu video beş bin izlenmeye geçmeli. beş bin izlenmeye geçmezse, bu videodan çok fazla abone gelmezse, bu video arkadaşlar yüz like'ı geçmezse ve yüz yorumu geçmezse çekiliş iptaldir. yüz artı yorumu geçen birkaç arkadaşı ya bir arkadaşımızı seçeceğim. Onun hesabı, o bana Pinterest'ten hesabını verecek. Ben de onun hesabına girip saçtan satın alacağım. Ve arkadaşlar bunun da shorts videosunu çekeceğim. Kanıt olarak atmalıyım tabii ki. Yani arkadaşlar siz de bunları yaparsanız çekilişin kazananı olabilirsiniz. Ve son bir şey, beni Uni'den takip etmek. Uni'den takip edin, etmelisiniz. Beni bin takipçi yapmalısınız. Fake bir P K X D hesabı açıp da sürekli beni takip edebilirsiniz. bin takipçiye ulaştırabilirsiniz. Bunları yaparsanız çekilişin kazananı olabilirsiniz. Bir kez daha söylüyorum. yüz artı yorumu olan kişilere vereceğim. on beş yorumunuz varsa başka videolarıma izleyip on, onlara yorum yapabilirsiniz. Her videoma beğeni atabilirsiniz. Kanalıma öncelikle başka telefonlardan abone olabilirsiniz. Fake hesaplar açıp beni Uni'den oradan takip edebilirsiniz. bin takipçi yapın arkadaşlar beni Uni'de, çünkü ben de çok istiyorum artık. Gördüğünüz gibi dokuz yüz kırk yedi takipçimiz var. Bunları yaparak sizler de kazanabilirsiniz. Ve arkadaşlar şuna geçelim. Bu videoyu da sonuna kadar izlemeniz gerekiyor zaten. Ve şuna geçelim. Ben neden böyle bir çekiliş yapıyorum? Bunu kim söyledi? Ne yaptı? Ne etti? Birisi bana demiş ki saçın nasıl bedava alınır? Bana bunu gösterir misin? Bize bunu gösterir misin? Ben de o takipçimi kırmamak için bedava alımını gösteriyorum. Ve bunun da tabii şartları oluyor. Takipçimiz bana bunu demiş. Ben de tabii ki takipçilerimi kıramam. Ve yaptım. Atıyorum bunu Fashion Star'la girip yapabilirdim ama bu hile ve bug, kalıcı bir şey değil. Bu nedenle onu yapmadım. Bir çözüm yolu vardı, o da bir kişiye benim saçımdan almak. Yani arkadaşlar bir kuruşunuz bile gitmeden bedava bir şekilde yapabilirsiniz. Kimler benim saçımdan istiyor görelim. O zaman arkadaşlar tek yapmanız gereken kanalımda yüz artı yorumunuz olması, videolarımı beğenmek, e, yorum atmak, fe, e, abone olmak bana ve Uni'den beni takip etmek. Ve, ve arkadaşlar en önemlisi de bu videonun beş bin izlenme üzerini geçmek. Farklı telefonlardan, televizyonunuzdan, bilgisayarınızdan da izleyebilirsiniz. Ve bu sayede beş bin izlenmeye geçebilir. Çünkü arkadaşlar ben hiçbir şeyi bedava almam. Bunun elbette ki bir karşılığı olmalı, hem de basit karşılıklar. Çünkü arkadaşlar ben bir şey alıyorum ve bedava alamam hiçbir şeyi. Bunun bir karşılığı olmalı.
Ve arkadaşlar böyle. Ve arkadaşlar çok fazla sorulan bir soru da cevaplamak istiyorum. Arkadaşlar neden bunları açıklamıyorum? Çoğu kişi bunu ne zaman açıklayacaksın diyor. Ama arkadaşlar ben bunları daha doğru düzgün hepsini açmadım. Hepsini açtıktan sonra yapacağım arkadaşlar. Şuraya bakalım. Bakalım benim kaç tane var. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bende böyle var. Efsanevilerden var. Yani böyle bu video burada da açıklamamı yapmış olayım. Eğer bir daha soran olursa cevaplamayacağım arkadaşlar. Ben size sürekli zaten hep e, hepsini açtıktan sonra hepinize vereceğim diyorum. Hepsini açmadan bir kişiye versem ayrımcılık olmuş olur. Ama Lia diye bir takipçimize verdim arkadaşlar. Neden diye sorarsanız Lia benim yakın bırakmadı gerçekten. Her videoma, her canlı yayınıma, her şeyime peti ne zaman vereceksin çok heyecanlıyım demişti. Ve ben de onu önceden vermek zorunda kaldım. Ama şöyle ki yüz artı yorumu geçen hepinize vereceğim. Arkadaşlar peki bunu nasıl yapacağım? Birkaç shortsumu atlatın arkadaşlar. O shortsumlarda bulabilirsiniz. O shorts'ta zaten bunların çekilişini yapıyorum. Oradan şartlara bakın. Burada sakın yapmayın. Zaten buraya gelip de adını kodunu yazanı bir eklemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü şartları yapmamış demek. Yani arkadaşlar bunları yaparsanız çekilişin kazananı olabilirsiniz. Zaten arkadaşlar bunlar iki çekilişlerimizden. Bir tanesi saçım, bir tanesi bunlar. Arkadaşlar yani bunları yaparak kazanabilirsiniz. Son bir kez daha duyurmak istiyorum. Kanalımda yüz artı yorumu geçen, kanalımda elli beş videomu beğenmiş, geçmiş olan kişiler, beni Yoni'den takip etmiş kişiler, bana hesabın e-postasını ve şifresini veren kişiler, kanalıma abone olanlar ve yedek hesaplarından da abone olanlar, bu video beş bin izlenmeye geçerse ve yüz beğeniyi geçerse çekilişi muhtemelen kazandınız demektir. O şanslı kişiyi hak ediyorsa ben seçeceğim. O zaman sizlere iyi şanslar diliyorum. Son olarak da bunu da söylemiş olayım. Arkadaşlar bu çekiliş, bu çekiliş e, ne zaman açıklanacak? Bütün pet potları açtığımda. Çünkü sürekli söylüyorum, bir türlü anlamıyorsunuz. Ben de bu nedenle bir kez daha söylemek istiyorum. Aranız, aranızda anlamayanlar olur falan. Hepinizi zaten çok seviyorum arkadaşlar. Umarım hak eden kişi kazanır. Yorumların altına yüz artı yorumu geçen, kanalımda elli beş videomu beğeniyi geçen, Kanalıma abone olan, beni Uni'den takip eden, kan, e, e, hesabın e-postasını ve şifresini yazan o şanslı kişi kim bakalım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize iyi şanslar diliyorum. O zaman hak eden kişi kazansın diyorum. O zaman benim videomdan bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım sizler de benim videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bay bay. Çekilişin kazananı olmak istiyorsanız dediğim gibi şartları yapmak zorundasınız. Abone olduysanız, like attıysanız, paylaştıysanız görüşürüz.